Sık sık kadınların eğitilmesi konusuna vurgu yapıyorsun. Bu ihtiyacı çok gerekli olduğunu söylüyorsun. Peki bir kadının bu eğitime neden ihtiyacı olsun?
Hı hı. Evet, aslında burada öncelikle eğitim derken neyi kastettiğimi birazcık açıklamam gerekiyor. Aslında buradaki bahsedilen eğitim akademik bir eğitim değil. Tabii ki de yani akademik eğitim kendi yerinde. Fakat kadınların biraz daha farklı bir eğitim tarzına ihtiyacı var. Bu eğitim nasıl bir eğitim? Bu eğitim aslında kadının kendi prensibini tanıması ve yaşam içerisinde kendi prensibine uygun yaşamasına yönelik eğitimdir. Zaten eğitimin içeriği ve daha detaylı aktarımını ilerleyen videolarda da açıklayacağız. Ama şimdilik verdiğin soruya cevap vermek isterim ki neden ihtiyaç var diyorsun böyle bir eğitime? Bu ihtiyaç öncelikle ataerkil düzenin bizim üzerimizdeki etkisiyle ortaya çıkıyor, doğuyor. Yani bir düzen içerisindeyiz, üretim ve tüketim kültürü içerisindeyiz ve bu tüketim kültürü aslında çoğunlukla kadın üzerinden devam ediyor ve dolayısıyla da kadın üzerine daha çok baskı hissediliyor. Çünkü bu üretim ve tüketim içerisindeki kadın hızlı bir tempoda yaşamaya, hızlı bir tempoda çalışmaya ihtiyaç duyuyor. Ve birçok rolü hem toplumsal anlamda sosyal rolleri, özel alana geldiğimizde anne rolü, eş rolü veya farklı farklı, yani kişinin bireysel özelliklerine, bireysel yaşamına uygun birçok rolü aynı anda gerçekleştirmek mecburiyetinde kalıyor. Ve bu kadını aslında o kadar hızlı bir tempoyla yaşamaya zorunlu bırakıyor ki bir süre sonra hem kendi bedenine yabancılaşan, hem kendi duygularına, düşüncelerine, ne olduğuna, nasıl olduğuna yabancılaşan tek tip veya birkaç tip kadın modelinden biri veya birkaç tanesi karşımıza çıkıyor. Yani aslında bizim ne olacağımızı, nasıl olacağımızı biz kendimiz bireysel özelliklerimizle ve kendimizi tanıyarak değil, kültürün ve bu düzenin bize dayatmış olduğu rollerle belirleyebiliyoruz. Ve bu süreç aslında çok ince ve hassas bir şekilde ve biz hissetmeden gerçekleşiyor.
Dolayısıyla aslında kadınların eğitilmesi dediğimiz şey, ben bu eğitimlere eğitimden ziyade bir hatırlama olarak isimlendiriyorum. Çünkü aslında yapı olarak bizlerin iç dünyasında, bizim beden yapımızda, zihin ve duygu yapımızda aslında bütün potansiyelimiz gizli ve saklı. Ve bunu ortaya çıkarmak için eğitim sadece tetikleyici ve o noktaya baskı yapıcı bir önem teşkil ediyor. Dolayısıyla biz eğitim değil de burada hatırlamadan bahsedebiliriz ki hem alınan bilgiler hem yapılan pratikler bizlerde hatırlama görevi teşkil ediyor ki kadın neden bu dünyaya geldiğini, nasıl bir yaşam kurması gerektiğini, ona uygun, onun bireysel özelliklerine uygun nasıl bir yaşam yaşaması gerektiğini, yaşamının anlam noktasını, değerlerini ve bu değerler çerçevesinde de ona uygun bir yaşamı oluşturması gerektiğini içsel olarak hatırlasın ve bunu dışsal olarak da gerçekleştirebilsin.